Dizi Aşkı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizler için İbrahim Çelikkol'dan yepyeni bir video hazırladık. İbrahim Çelikkol yeni sevgilisi Natali Yarcan'la birlikte bir davete katıldı. Davetten olan görüntüler Instagram'da izleyiciler tarafından paylaşıldı. Biz de sizlere sunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, videolarımızı paylaşmayı, bildirimleri açmayı, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.